Merhabalar, bugün sizlerle Samsung Galaxy S yedi cihazına nasıl sürüm yükseltme işlemi yapılır onu göstereceğim. Öncelikle gerekli olan program, olmazsa olmaz program Odin. Bunun linkini açıklama kısmında vereceğim. Bunu indireceksiniz. Ardından gerekli olan program T W R P. Bunu telefona flashlayacağız. Böylece ROM'umuzu telefona indirebileceğiz. Ee, bu işlem her ROM'da aynıdır. Yani Floyd olsun, Pixel olsun ya da aklıma gelmeyen çeşitli isimler, ROM isimleri var. Onların hepsinde olacak işlem. Ee, ben bugün A M I ROM'u deneyeceğim. Çünkü daha bugün çıktı. Bugün on altı Temmuz. Bugün çıkan bir ROM. Ben bunu deneyeceğim bugün. Ee, bakalım nasıl yapacağım. Böylece, böylelikle siz de öğreneceksiniz Android sürümünüzü nasıl yükseltebileceğinizi. Başlayalım. Bu arada telefonunuzla yedeklemek isteyebilirsiniz. Telefonunuzu eğer Smart Switch programıyla yedeklerseniz sizin için daha iyi olur. Çünkü yedeğiniz olmuş olur. Bu arada Note dokuz yazdığına bakmayın. Çünkü ben cihaza başka bir Android sürümü, yani custom ROM attım. O yüzden bir sıkıntı yok. Siz de bu şekilde telefonunuzu yedekleyip işinizi sağlama alabilirsiniz. Bu arada bu işlemi sıfırdan hiçbir bilgisi olmayan insanlar için anlatıyorum. Mesela, e, nasıl yüklenir ya da kafası karışanlar, korkanlar, çeşitli yabancı videolar izleyenler ya da Türk video izleyip şu T W R P'nin yüklenmesini göstermeyen bazı kanallar var. S yedi olsun, işte J yedi olsun falan. Ben bugün sizlere sıfırdan hiçbir şekilde Android sürümünü yükseltmeyi bilmiyorsunuz. T W R P nasıl yapılır, ROM nasıl atılır, Android on bir ya da on ya da Odin nasıl kurulur hiç bilmiyor musunuz gibi anlatacağım. O yüzden keyifli seyirler. Öncelikle ilk Odin'i indirmeye başlayalım bakalım. Odin indir yazdığımızda çıkan site, ilk siteye tıklıyorsunuz. Basit bir işlem. Ardından burada, e, size sürümleri gösteriyor. Mesela hangisini indirmek istersiniz diye. Ben burada en son çıkan sürüm, yani bu en baştaki maviye tıklayacaksınız. En son sürüm o olur. Buna tıklayacaksınız. Odin'i kuracaksınız.
Şu şekilde göstereyim. İnecek yani, basit. İndikten sonra zip'i açacaksınız. Bunu bu şekilde masa üstüne atacaksınız. Ben de olduğu için macera aramıyorum. O yüzden atmayacağım. Sonraki işlem Samsung U S B Driver yazacaksınız. Buradan buna basıyoruz muhtemelen. Evet. Buradan buna basacaksınız. Bu inecek. İndikten sonra next, next, next zaten biliyorsunuz nasıl kurulduğunu. İleri ileri deyip kuracaksınız. Ve her şeyiniz hazır olacak. Ondan sonra işlemler bitecek. Ve Odin'e geçmiş olacağız. Odin'de ben size videoyu keseceğim. Ardından ne yapmanız gerektiğini birer birer anlatacağım. Telefonu ses kısmı, güç tuşu ve home tuşuna basılı tutuyoruz. Ardından çıkan ekranda ses açma tuşuna basıp ilerliyoruz. Tabi telefonu kabloyla bağlamamız önemli. Evet, telefonu bağladık. Telefon şu an bağlı bir şekilde mavi ekranda. Telefonumuzda mavi bir ekran var yani. Şimdi Odin programını açıyoruz. Az önce kurduğumuz, daha doğrusu masa üstüne attığımız. Basıyoruz. Buna tamam diyoruz. Çince mince bir şeyler diyor. Gördüğünüz gibi burada A P kısmı var. A P. A P kısmına basıp buradan masa üstünde benim linkini vermiş olduğum T W R P üç nokta beş nokta Carchut programına basıp Options kısmına geliyoruz. Burada Auto Reboot var. Bunu disable edip Start tuşuna basıyoruz. Ve yeşil bir ekran veriyor P E S diye. Eğer oraya geldiysek hiçbir sıkıntı yok. Şimdi telefonumuza döneceğiz. Buraya bir uyarı eklemek istedim. Ee, sol üstte görüldüğü gibi yeşil yanmaz ve kırmızı yanarsa yapmanız gereken tek şey telefonu kapatıp açmak. Ardından yine o indirme modu, download moda geçmek. Ses kısmıyla açtığımız yeri kastediyorum. Oradan sonra işlemi tekrarlamak. Eğer ki şu solda görüldüğü gibi hani mavi yanan yer I D C O M'un altında, orası sizde yanmazsa, yani telefonunuzu Odin programı algılamazsa Yapmanız gereken tek şey bilgisayarı yeniden başlatmak. Ama kapatıp açmak değil, yeniden başlat tuşuna basmak ve bu şekilde bu Odin programının sorununu aşabilirsiniz. Tabii sizde böyle bir sorun varsa. Telefondayken aynı gösterdiğim gibi ses kısma güç tuşu ve home tuşuna basılı tutuyoruz. Ekran siyahlayınca aniden tuşların yerini değiştiriyoruz. Ses açma, güç tuşu ve home tuşuna basılı tutuyoruz bu sefer de. Yazıya takılmayın, video stok. Gördüğünüz gibi T W R P açıldı. Buradan sonrası gerçekten çok basit ve daha kolay olacak bizim için. Şimdi bu ekrana ulaştınız. Zaten buraya ulaştıysanız gerçekten önemli bir yer. Yani tebrikler buraya ulaşabilene. Aslında gerçekten çok kolay. Sadece adımları takip etmeniz gerekiyor. Neyse. Şu anda telefon elimizde. Öncelikle wipe diyoruz. Format data diyoruz ve buraya yes yazıp bekliyoruz. Ardından back, şöyle geri. Buradaki Advanced Wipe, buna bastıktan sonra burada hemen sırayla tak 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 tak. Gördüğünüz gibi bende S D kart yok. O yüzden bunu silmeyeceğim. Çünkü telefonda S D kart takılı değil. Gördüğünüz gibi bu ilk kaç, ilk beşini seçip böyle kaydırıyorsunuz. Ve bitti. Şu anda telefonun içinde hiçbir yazılım yok. Yani her şeyi sıfırladık. Eğer telefonu kapatıp açarsanız göreceksiniz ki telefon tekrar sizi bu ekrana atacak. Çünkü içinde hiçbir yazılım yok. Şimdi telefonu U S B ile bağlıyorum. Tek elle zor oluyor. O yüzden durdurup hemen bağlıyorum. Bağladık telefonu. Şu şekil biraz kalsın. Şimdi atmamız gereken program ROM'umuz gördüğünüz gibi. Bunu indirdiğimiz ROM. Bunu böyle atıyoruz. Bu şekil. Ve işlemin bitmesini bekliyoruz. Bu arada attıktan sonra dosyamızı gördüğünüz gibi geldi. Şimdi bunu atacağız. Bu program, anlatayım size. Google Play Store gibi Google uygulamalarına erişebilmeniz için mühim bir program. Ben bunu da atacağım ama kurmayacağım. Yine de size nasıl kurulduğunu şimdi telefon üzerinden göstereceğim. Şöyle açalım telefonu.
Gördüğünüz gibi install'a bastığımda burada geldi. Attığım iki dosyada hemen burada. Öncelikle Google Apps yani Google Play Store olana basmıyoruz da AnyROM'a basıyoruz. Ardından kaydırıyoruz ve bekliyoruz. Bekleyelim. Bu arada ben dediğim gibi Google Play Store'u falan kurmayacağım ama yine de size nasıl kurulduğunu göstereceğim. Çünkü ben pek kurma taraftarı değilim açıkçası. Ardından buna basıyoruz, Google Play Store ve diğer Google hizmetlerini kurmak için. Bastıktan sonra şu şekil kaydırıyorsunuz ve bunun kurulumunu bekliyorsunuz. Ben kaydırmayacağım. O yüzden siz istiyorsanız kaydırın. Ardından şuraya basıyorum. Reboot'a basıyorum. Sistem diyorum ve bekliyorum. Gördüğünüz gibi kuruldu. Şimdi bu ekran değişebilir. on dakikada sürebilir, yarım saatte sürebilir. Eğer bu tarz bir ekran gördüyseniz kesinlikle açılacak demek. Evet, kolay açıldı, hızlı açıldı. Bu kadar hızlı ol- olacağını beklemiyordum. Çok şaşırdım. İlerleyelim. İşte burası magazin işi açıkçası. Böyle ilerliyorsunuz. Ne diyor? Tarih saat saat beş falan diyor. Yanlış. Tabii. Evet, doğru. İnterneti bağlıyoruz ve ilerliyoruz. Şifreyi girdim. Etkinleştirme diyorum. Hücresel veriyi, konumu açık kalsın. Parmak izi, marmak izi falan bunları eklersiniz siz. Kura bastım. Desen belirleyelim bari. Şu şekilde desen yapalım. Şimdi telefonun kurulumu bittikten sonra size telefonun içinden kayıt yapmayı deneyeceğim. Umarım yapabilirim. Bu arada. Evet, telefon. Şimdi telefonun içinden kayıt yapalım bir de bakalım. Telefonun içindeyim. Gördüğünüz gibi telefon bu şekilde. Pixel arayüzüne benziyor. Sade. Tabii ben Evet, şimdi mesela sistem diyelim. Android sürümümüze buradan mı bakıyorduk? Unuttum. Evet, Android sürümümüz on bir. Görüldüğü üzere basalım. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi Android sürümümüz on bir. Pek de gösterecek bir şey yok. Burada rehberler falan var. Ee, kurabilirsiniz isterseniz Google rehberi. Burada ben store'unu görüyorum. Bir store var. Mağazası var. Bakalım. Buradan ekstra uygulama indirebiliyoruz sanırsam. Mesela bu ROM'un da böyle bir özelliği varmış.